Uhud'da biliyorsun yetmiş civarında şehidimiz var. Şimdi yaralılar da çok fazla. Birçok vücutlarında onlarca, efendim kimisinin yirmi, kimisinin altmış, kimisinin yetmiş, kimisinin seksen kılıç darbesi böyle var. Yaralılarımız da, gazilerimiz de çok fazla. Şimdi bunlar defnedilecekler. Şimdi oraya defnedilecek. E kim defnedecek? E sağlam adam az gibi kalmış değil mi? Yaralı bereli insanlar, gaziler. Bu sefer orada hem şehitlerimiz çok fazla hem de gazilerimiz de yaralı. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle yaptı. Kâne yecme'u beyner raculeyni min gatle Uhudin, yani fil kabri. O şehitler ikişerli, üçerli toplandı. Kabre konulacak. Sonra Efendimiz buyurdular ki, burası çok enteresan. İşte buradaki bu hadisin buraya konulmasının önemli sebeplerinden birisi de budur. Şimdi oraya defne, ikişerli defnedilecek. Bazıları da üçerli, dörderli defnedilecek. Efendimiz şöyle buyurdular. Eyyuhuma ekteru ehden lil KUR'AN. Bunlardan hangisi Kur'an'ı daha fazla biliyor? İki kişi var diyelim defnedilecek. Hangisinin KUR'AN bilgisi daha fazla? Hangisi Kur'an'ı daha fazla ezber biliyor? Bu sefer feida uşire lehu ile ahadihima işaret ettiler. Şudur dediler. Bu sefer Efendimiz gaddemehu fil lahdi, hemen o işaret edileni kıbleye hani böyle e, kabre yatırdığımız zaman kıbleye böyle biraz yan kaldırıyoruz ya, o kıble tarafı, işte o tarafa o özellikle KUR'AN bilgisi fazla olanı e, kıble tarafının önüne koydu Efendimiz. Sonra diğerlerini onun yanına. Şimdi niye böyle yaptı? KUR'AN bilgisi fazla olana. Yani Kur'an'ın hayatımızda o kadar mühim böyle görevi var, fazileti var, ikramı var ki öldüğümüz zaman bile, ölüm ötesinden sonra bile insana muazzam böyle bir üstünlüğü var, fazileti var. Hangisi daha fazla biliyordu? Bu. Onu öne koyun dedi Efendimiz. Demek ki KUR'AN çok mühim.